Herkese merhaba arkadaşlar. Şahsiyeti Hatırla oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli dostlarım. Yeni bir tanıtım videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugünkü oynayacağımız oyunun ismi Mega Ramp Car Jumping. 78 MB boyutunda Google Play Store'den ücretsiz bir şekilde indirerek sizler de bu heyecana ortak olabilirsiniz. Oyunda 3 tane temel özelliği yükseltebiliyoruz. Bunlar arabamızın motoru, itici ve bonus. Motor arabamızın daha hızlı ilerlemesini sağlıyor. İtici dediği nitro, arabamızı daha uzak noktalara ulaşması için bu iki özellik çok önemli. Bonus ise ne kadar çok yükseltirseniz altın kazanmanız o kadar artıyor. Dolayısıyla daha kısa sürede daha az oynayarak motor ve itici özelliklerinizi yükseltebilirsiniz. Oynaması gayet kolay, basit. Grafiklerimiz bu şekilde gayet güzel görünüyor. Hedefimiz bu görmüş olduğunuz yuvarlak kırmızı daireye ulaşarak onu parçalamak ve böyle yapınca bir sonraki seviyenin de kilidini açmış oluyorsunuz. Şimdi ilk oynayışımızda 300 altın kazandık. X3, X4, X5, X6 soldan sağa, sağdan sola bir şeyler hareket ediyor ekranın tam ortasında. Bir tane reklam izleyerek kazanmış olduğunuz altını 3'e, 4'e, 5'e hatta 6'ya katlayabilirsiniz. Biz bu 300 altınla ne yapabiliriz? Arabamızın motorunu, nitrosunu ve bonus özelliklerini yükseltiyoruz. Şimdi kırmızı daireye ulaşabilirsek bir sonraki seviyeye geçmiş olacağız. Ağır çekimde onu parçalayacağım şimdi. Gördüğünüz gibi paramparça oldu. İlk seviyemiz başarıyla tamamlandı. Bir alkışı hak ettik. Hızlıcana ikinci seviyemize geçelim. Kasada 503 altın var. Gereken yükseltmeleri yaptık. Oyundaki arabaları sizlere göstereyim. Bu şekilde helikopterden tutun. Enteresan arabalar var. Reklam izleyerek bu arabaları deneyebilirsiniz. Şöyle bir bilgi de vereyim. Yeni araca 11 saat 54 dakika 38 saniye kalmış. Bu süre tamamlandıktan bittikten sonra görmüş olduğunuz o kırmızı araba sizlere ücretsiz olarak verilecektir. Yeter ki bu süre bitinceye kadar oyunu telefonunuzdan, tabletinizden silmeyin. Hızlıca diğer yarışlarımızı yaparak ilerlemeye devam edeceğiz.
Bu görmüş olduğunuz mavi yer arabamızı yukarıya doğru zıplatacak. Eğer kırmızı daireye ulaşabilirsek ikinci seviyede tek oynayışla geçmiş olacağız. Arabam gidiyor, gidiyor, gidiyor. Şansa değerli dostlarım, tamamen şans. İkinci seviyemizde başarıyla tamamladık. Geldik üçüncü seviyeye. Paramı hemen arabamı güçlendirmek için harcadım. Bu sefer binaların çatısından karşıdaki hedefimize ulaşmaya çalışacağız. Gökdelenlerin arasında. O topuz bizim işimizi mahvetti. Arabayı yoldan çıkarttı. Takla attıkça daha çok altın kazanıyorsunuz. Çok güzel. Tek oynayışta 3000 altın kazandık. Bununla özelliklerimizi hızlıcana yükseltebiliriz. Burada da gerçek hayattaki parayla çeşitli altınlar, özellikler satın alabiliyorsunuz. Oyunda da kaç seviye var? 12 seviyeden oluşuyor. Şöyle yavaşça sizlere göstermek isterim. Biz şu anda 3. bölümdeyiz. 12. seviye ise hazırlanmamış, çok yakında oyuna ilave edilecek. Arabayı sağa sola çevirmek gibi bir şey yok. Oyun kendisini onu otomatik ayarlıyor. Biz sadece gaza ve nitroya hakimiz. Bunları kullanabiliyoruz. Bizim kontrolümüzde gaz ve nitro var. Dönüşler otomatik ayarlanmakta. Çok güzel altın kazanacağız şimdi arabamız çok döndüğü için. Ben daha çok kazanmayı bekliyordum. Az altın geldi. Sen de hiçbir şeyden anlamıyorsun diyecek arkadaşlar şimdi. 2 gündür bu oyunu çözmeye çalışıyorum sizlere takılmadan anlatabilmek için özelliklerini. Çok keyif alarak oynadım. Play Store'daki yorumları okursanız zaten oyunu oynayan birçok insan çok memnun kalmış. Herkese tavsiye ediyor. Tek sıkıntı ettikleri nokta reklamların çok fazla olması. Bunu da önlemek sizin elinizde değerli dostlarım. İnternetinizi kapatırsanız reklamlar, bir tane reklam izlemeden bu oyunu başından sonuna kadar oynayarak götürebilirsiniz. İnternetinizi kapatarak oynamanızı tavsiye ederim. Belli bir süre sonra insanı sıkıyor aynı reklamları izlemek. İlk defa bu kadar uzak bir noktaya ilerleme kat ettik. 505 metrede arabamız kaldı.
Oyunumuzun pek fazla anlatılacak bir özelliği yok. O yüzden bu videomuz çok fazla uzun olmayacaktır. Amacım sizlere diğer seviyeleri de göstermek. Bana göre bu oyunun eksiği arabanın parçalanma grafikleri daha iyi olabilirdi değerli dostlarım. Şu an mesela arabamıza birçok defa çarpmasına rağmen kapılar falan hala sağlam duruyor. O yönden biraz zayıflığı var, eksik yönü var. Arabanın parçalanma efektleri daha iyi olabilirdi. Buna da şükür. Bu haliyle bile gayet eğlenceli bir oyun. Gönül rahatlığıyla sizler de indirerek oynayabilirsiniz. Ben tavsiye ediyorum. Beğenmediğim oyunu sizlere önermem. İlla her oyun dört dörtlük olacak diye de bir şey yok. Bu oyunun da bana göre bu şekilde eksikleri var, eksik yönleri var. Nitromu biraz daha yükselttim. Araba hala sapasağlam duruyor. İsterseniz yukarıdaki geç butonuna basarak arabanızı patlatabilirsiniz. Motorumu yükselttim. Altın kazanmak o kadar da zor bir şey değil bu oyunda. Şöyle bir bilgi vereyim değerli dostlar. Arabanın motor seviyesi itici, bonus seviyeleri 90. levele kadar çıkabiliyor. Ben diğer tabletten bu oyunu iyice oynadım. Bayağı bir level atladım. Mesela Nitro'mu 92. seviyeye kadar çıkardığımı hatırlıyorum. Motor da aynı şekilde. Yani bayağı bir ilerletebiliyorsunuz. 120-130. seviyeye kadar belki motorunuzu yükseltebilirsiniz. Nitro'nuz da aynı şekilde bonus özelliği. Mükemmel attırdı bizi ileriye. Araba yere düzgün inebilirse sonuna kadar gidebiliriz. Karşı binaya uçtuk. Arabanın tekerlekleri koptu. Eğer yuvarlak daireyi çarpabilirsek bir sonraki seviyenin kilidi açılacaktı. Maalesef çok az bir farkla oyunun sonucunu getiremedik. Hemen arabamı biraz daha yükseltiyorum.
Her güçlendirme bizi bir adım ileriye taşıyacak. Çok güzel bir şekilde ilerletti bizi. Şu arabanın ters dönmesi çok sinirime dokunuyor. Tavan çöktü arabanın. En fazla bu kadar yamuluyor. Daha fazla yamulduğuna pek şahit olmadım. Gelsin altınlar. Bu sefer geçeceğiz gibi içimde bir his var. Bakalım yuvarlak daireyi patlatabilecek miyiz? Eyvah, bu hiç iyi olmadı. Anam anam anam, araba dönüp durdu, çok güzel. Şimdi daha iyi ayarlayacağım. Nitroyu fazla kullanmadım. İlk defa bu kadar iyi bir iniş yaptık. Hala devam ediyoruz çok hızlı bir şekilde. Takla atmasaydık o yuvarlak parçayı kıracaktık. Dediğim gibi oyunun pek anlatılacak fazla bir şeysi yok değerli dostlarım. Yine elimden geldiğince çeşitli bilgileri sizlere paylaştım. Bu şekilde bir oynayışı var. Bu sefer karşı binaya bile ulaşamadık. <clears throat> Patlattım arabayı. Aslında bence geçmemiz lazım şimdiye. Umarım bu sefer sonuca ulaşırız. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bu sefer olacak gibi değerli dostlarım. Harika bir şekilde ağır çekimde gördünüz. Bir sonraki seviyeye ulaştık. Bu haritayı da sizlere göstermek nasip oldu.
Arabamızın şu anki gücü ilerlemeye yetmedi. Biraz daha yükseltme yapmamız gerekiyor. Tekrar deneyelim. Birbirinden eğlenceli bölümlerde uçmaya hazırsanız bu oyun tam size göre. Telefonunuzun, tabletinizin özellikleri son model olmasına gerek yok. En kötü donanımlarda bile yüksek grafikler verebiliyor bu oyun. Nitromu bir seviye daha arttırdım. Artık bizi karşıya ulaştırsın. Hala ulaşamıyoruz. Ay be, azıcık kaldı. Arabamızın gücü yetmiyor. Benim yapabileceğim şu anda hiçbir şey yok. Bu motor ve nitro seviyesinde en fazla bu kadar ilerleme kaydedebiliyoruz. Altın biriktirdikçe daha uzak noktalara hep birlikte ilerleyeceğiz. Bu bölümü de başarılı bir şekilde tamamladıktan sonra videoyu kapatmayı düşünüyorum değerli arkadaşlar. 4000 altına ulaştık. Motorumun seviyesini bir tane daha arttırdım. Şuraya bir türlü çıkamadım yukarıya. Ha gayret. Milim farklar olmuyor. Ben sabırlı bir insanım. Bu sefer yapacağız. En azından yukarıda kalmayı başardık. Aşağıya düşmedik. Bu da bir iyi haber. Zaten az daha motorumu, nitromu güçlendirdikten sonra şu mavi oklara ulaşabilirsem o beni hızlandıracak. Daha ileri noktalara ulaşabiliriz. Bu oyun sabır istiyor. 3100 altına nitromu arttırdım. Rezil olmak pahasına videoyu kapatmıyorum değerli dostlarım. Bu başarıya hep birlikte ulaşalım. Sizler de şahit olun. Bu altınla sakız bile vermezler bize. Hiçbir şey yapamıyoruz.
3000 altın ile paramı harcamadım. Biriktireceğim biraz daha. Motora ve nitroya ağırlık vereceğiz. Çok güzel. Bu takla attırması bayağı bir altın kazandıracak bize. 4283 altın kazandık. Şu yaptığım iki yükseltmenin bize ne kadar büyük fayda sağladığını hep birlikte test edelim arkadaşlar. Arabamız bir adım daha ileriye gitmesini sağladı. Az farkla yine başaramadık ama 200 altın, 200 altın gelmeye devam ediyor. Sizler de arabayı bu şekilde dik bir şekilde tutabilirseniz videosunu çekin ve YouTube'da paylaşın değerli dostlarım. 40 yılda bir böylesi denk gelir. Şansımıza araba yıkılmadan o şekilde kaldı. Pervaneler bir müsaade edin bana. Çok güzel bir iniş yaptık. Bakın oklar bizi hızlandırdı. Bitiş noktasına doğru, kırmızı yuvarlığa doğru ilerliyoruz. Az farkla kaçıracak gibiyiz. Arabanın hızı azaldı burada. Ulan bakalım aşağıya inerken Allah. Evet değerli dostlarım. Kırmızı sütunu parçalamayı bıraktık. Başardık. Çok güzel altın da kazandık. Hemen arabamın özelliklerini yükselttim. Bu bölümü de bir iki kez oynayarak videomuzu yavaştan sonuna geleceğiz. Grafikleri harika, oynaması çok eğlenceli, mutlaka sizlere de tavsiye ediyorum. Pek videosu çekilecek bir oyun değil. Sürekli aynı şeyleri yaptığımız için belli bir süre sonra sıkıcılık sorunuyla karşımıza çıkabilir. Bu şekilde bunun tanıtımını da sizlere yaptık. Ama kendiniz sessiz sakin bir şekilde evinizde canınız sıkıldığında bu oyunu açarak eğlenebilirsiniz. Emek ve zaman harcadıktan sonra arabanızın özelliklerinizi yükseltirsiniz ve bütün bölümleri başından sonuna kadar götürürsünüz arkadaşlar. Şu an biz 20 dakikada bu kadar ilerleme kaydettik. Bayağı hızlı ilerlediğimizi düşünüyorum. Bu da büyük bir başarıdır.
Arabanın parçalanması biraz daha iyi yapılsaydı daha hoş olurdu, güzel olurdu. Buna da şükür. Son parayla arabamı yükselteyim. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum değerli dostlarım. Hatamız kusurumuz olduysa affola, beni bağışlayın. Duygularınızı, düşüncelerinizi aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum Aydın'dan. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Farklı oyunlarda, başka bölümlerde en kısa sürede karşınızda olmaya devam edeceğim. Görüşürüz.